Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Emeklinin Ocak zammının enflasyon tahminine göre yüzde dört virgül kırk dokuz olması bekleniyor. Böylece emekli maaşlarında iki yüz seksen altı liraya varan artış yaşanacak. Milyonlarca emeklinin gözü Ocak zammında. Maaşları iki bin yirminin ikinci altı aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranında artırılacak olan S S K ve Bağkur emeklileri zam oranını merak ederken, ipuçları da gelmeye başladı. Yeni ekonomi programında yıl sonu enflasyon tahmini yüzde on virgül beş oldu. Buna göre, iki bin yirminin ikinci yarısındaki enflasyon dört virgül kırk dokuz olacak. iki yüz seksen altı lira artacak. Bu tahmin gerçekleşirse S S K ve Bağkur emeklilerinin gelirinde iki yüz seksen altı virgül yirmi beş liraya varan artış yaşanacak. En yüksek aylık net altı bin üç yüz yetmiş beş lira otuz yedi kuruştan altı bin altı yüz altmış bir lira altmış iki kuruşa çıkacak. Esnafa en az bin dokuz yüz yetmiş bir T L. En düşük esnaf emeklisi aylığı bin sekiz yüz seksen altı liradan bin dokuz yüz yetmiş bir liraya çıkacak. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda taban aylık da iki bin iki yüz otuz üç liradan iki bin üç yüz otuz üç liraya yükselecek. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.